Evet arkadaşlar, hoşaf yapacağım ama benim hoşafım biraz karışık bir hoşaf. Vişne. Şöyle boşaltayım. Yazdan biliyorsunuz hepimiz muhafaza ederiz. Ama ben biraz çok çeşitli yapıyorum. Vişne. Şöyle bir avuç kadar kayısı kurusu. Kendim kuruttum. Karadut biliyorsunuz çok lezzet veriyor ve rengini çok güzel değiştiriyor hoşafın. Yine çilek. Şöyle dokuz on tane kadar erik, kırmızı ya da sarı fark etmez. Ben ağaçtan toplamıştım. Hepsi organik zaten. Ve varsa yine şeftali, iki tane şeftali soyup atmıştım dondurucuya. Bunları güzelce üzerine, yani şekerini kendiniz ayarlayacaksınız. Dediğim gibi yine e, koyuluğuna çokluğuna göre ayarlayacağız şekeri arkadaşlar. Mayhoşluğu size kalmış. Ben şöyle biraz göz kararı şeker de attım. Bunları kaynatacağım güzelce. Bazen ben bunları kaynatıp katı meyve suyu gibi yapıyorum. Rondodan geçiriyorum. Harika bir şey oluyor. Ha, bugün ne yapacağım emin değilim. Belki böyle bırakabilirim. Yani benim hoşafım bu şekildedir. Beni bilen arkadaşlarım zaten beni bilir. Hep ben bu şekilde karışık yaparım. Karışık yapınca vitamini daha çok, minerali daha çok. E, çocuğunuz mesela kayısıyı sevmiyorsa bunun içinde yiyor. Rondodan da geçirip püresini süzdürdüğünüz zaman tabii daha bir güzel olur. Rondodan geçirmek isteyen arkadaşlar olursa. Hazır meyve suyu almanıza hiç gerek yok. Kendiniz yazdan dondurucunuza, difrizinize, her şeyinize atın. Özellikle şunu karadut. Özellikle karadut arkadaşlar. İnanın her şeye çok faydalı. Ağız yaralarına olsun vesaire, ne bileyim e, diş eti kabarmalarına olsun, her şeye çok faydası var. Ben bunların hepsini mutlaka yapıyorum ve haftada bir evimde mutlaka kaynar. Ya posasını geçiririm ya da bu şekilde e, zaten kaynadığı zaman çekirdekleri falan çıkacak içinden, olmayacak posasını geçirdiğimiz zaman. Size yine göstereceğim. Ee, belki posasını çıkartabilirim. Hazır meyve suyu gibi yapabilirim. Size de hem fikir olmuş olur. Evet arkadaşlar, hoşafımızın malzemeleri haşlandı. Ben çekmeye başladım. Şöyle size tekrar çekiyorken göstereyim. Evet, tamamdır. Şöyle.
Şöyle yapacağım. Biraz su da koyacağım. Koyu olduğu için akıtması zor olacak. Şöyle biraz işlem zor ama tadı enfes oluyor. Hazır meyve sularından çok çok iyi. Çocuklarınıza, kendinize şifa deposu. Yazdan bütün meyveleri atın. Kışın gayet güzel bir şekilde hoşaf olarak yapın. Şöyle güzelce indiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekirdekleri ve dış kabuklarının posaları. Şöyle size koyuluğunu da göstereceğim. Bu şekilde. Hatta bardağı doldurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyuluğunu gösteriyorum size. Hazır meyve suyu gibi oluyor. Hazır meyve suyunu ben evime hiç sokmam. Beni bilen arkadaşlarım bilir zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Evde kendi meyve suyumuzu kendimiz de yapabiliriz.